Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farm Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Hemen kardeşimle oyuna girsin arkadaşlar.
Evet,
Evet kardeşim. Arkadaşlar bu bölümde kardeşimle 2. bölümdeyiz. Farm Simulator. Arkadaşlar. Kardeşim.
Ne oldu?
Hadi bugün tanışacağız.
Ben ya.
Hemen arkadaşlar. Bir önceki bölüm arkadaşlar tabletimden oynarken oyunun sesini açmışım. Bizim sesimiz duyulmuyormuş. Yani duyuluyordu ama çok duyulmuyormuş. Kardeşim.
Ne oldu?
Hadi bak bu tarla büyüsün.
Bu tarla benim mi?
Ya bu tarla iki. Ya tarlalar ikimizin ya.
Aa.
Ben de sana şey yapacağım. Şey yapacağım ben. Lan dumli dumli dumli.
Ya Ya diki.
Ben de işte koşamam aşağı.
Valla tamam.
Hadi hadi hadi.
Ya önümden çıkıyor Allah. Bak yine ileri gitmek isteme beni. Ya
Arkadaşlar ben bir tane tarla alacağım.
Ya arka.
Arkadaşlar ben bir tane traktör almayı düşünüyorum. Evet oğlum ne yapıyorsun?
Ben dönüyorum. La la la. Ya yapma ya.
Daha bana bulaşmayacağım.
Ben seni çarparım. Dur çarpacağım. Hemen şişko verdim ama şişko çok yavaş. Aldı aldı. <laughs>
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ekimlerimiz büyüsün.
Ne yapıyorlar?
Büyüsün biz geliyoruz. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Puku puku. Bu da bu
Arkadaşlar kardeşim ne diyor ya? Kardeşim gel gel.
Puku puku. Bu da
Ama öyle büyümez ya.
Hemen ben puku kimse puku puku.
Arkadaşlar ya diyor ki fokus fokus yapacağım büyüyecek.
Büyümedi.
Tamam tamam büyüyor.
Şimdi seni öldüreceğim de. Büyümedi diye seni öldüreceğim de.
Ben ne yaptım ya?
Ben de zaten her şeyi karıştırıyorsun da.
Arkadaşlar ben karıştırıyorum diyorum. Ya ne yapayım hadi gelme. Gelme bak gelme. <laughs> Yetişemez ki yetişemez ki.
Bak yetişin bak. Bak beni kızdırma lan.
Tamam kardeşim tamam tamam.
Bak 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 kızgınım ha. Valla seni öldürürüm bak. Bak öldürme hakkım var ha. Valla. Gel lan. Bak bak ne oldu? Bak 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 bak. Hadi.
Ya hadi video başa gidiyor ya. Kardeşim.
Şey bakın. Tamam tamam. Benim ateşim. Ne yapıyorsun lan? Kamera artık tortular lan. Bu küçük tortuda hala sıkılmadın mı?
Ben bu çok küçük hayatları seviyorum ben. Aa bak bu küçük öldürürsen sen seni öldürürüm bak, seni yaşatmam.
Allah Allah.
Bak seni Tamam.
Aa vallahi da büyüdü. Fokus pokus senin işe yaradı hadi. Hadi hadi
Bak, ben ne dedim bak ben senin yemin ederim. Allah. Oo.
Arkadaşlar 2 saatte dedim ben fokus pokus yapacağım. Ama fokus pokus'a geçmedi arkadaşlar ya. Bu büyücü mü ne? Bu arada arkadaşlar Minecraft da gelecek.
Ya Minecraft'ta mısın? Zaten kaç gündür Minecraft çekiyoruz ya. Birazcık da değişik değişik biraz daha.
Kardeşim. 3'te işte 3'te ben Minecraft çektik. Koy lan. Dombili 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 dombili.
Lütfen.
Evet ağlama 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 ağlıyor.
Lütfen. Ben seni öldürürüm bak oğlum. Seni yaşatmam.
Arkadaşlar ben bu tatlıdan alacağım. Beyaz.
İnşallah
Arkadaşlar bunların hız farkı aynı ya. Bu 40'a basıyor. Bu da 40'a basıyor. Vallahi ben beyazını alacağım ya.
Vallahi beyazını al. Ben beyazını sevdim.
Evet arkadaşlar ya. Arkadaşlar.